Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'nun çocuklara yirmi üç Nisan hediyesi ulaştı. Yüzün üzerinde bisiklet, Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği'nin düzenlediği etkinlikte sahiplerine, yani çocuklara dağıtıldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Mehmet Müezzinoğlu çocuklara yirmi üç Nisan sürprizi yaptı. Yüzün üzerinde bisiklet, Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği'nin Zeytinburnu Şubesi'nde düzenlenen etkinliğin ardından çocuklara dağıtıldı.
Teşekkür ederim.
Minikler önce halk oyunu gösterileri düzenledi. Etkinliğe Bakan Müezzinoğlu'nun danışmanı Hüsam Hatipoğlu ve Dernek Genel Başkanı Necmettin Hüseyin'le dernek üyeleri katıldı.
Doktor Mehmet Müezzinoğlu'nun selamlarını getirdim. Aslında kendisi bugün aranızda olmayı çok isterdi. Fakat Ankara'daki programı nedeniyle maalesef olamadı ve tekrar tekrar selamlarımı iletmemi istedi. Biraz sonra çocuklarımıza yüz adet bisikleti bir ay kadar önce buraya geldiğinde kendisi söz vermişti. Bisikleti çocuklar kendilerinden istemişti ve o da hiç çekinmeden evet yirmi üç Nisan'da bu yüz bisikleti hemen gönderiyorum dedi ve sözünü tutarak bugün bisikletleri göndermiş oldu. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı başta çocuklarımız olmak üzere hepinizin bayramını kutluyor, tebrik ediyorum. Ve bu arada on beş Temmuz şehidimiz, Batı Trakyalı gazetecimiz Mustafa Canbaz'ın da ruhu şad olsun diyorum. Sayın Bakanımız sağlıklı yaşam kültürünü başta çocuk ve gençlerimiz olmak üzere tüm toplumumuza yerleştirmek için büyük bir gayret göstermektedir. Bakan olduğunun ilk günlerine itibaren bunlara çok önem vermiş ve hafta sonları özellikle sağlığa ayırmıştı. Obezite ve hareketsiz yaşam küresel boyutta önemli bir halk sağlığı sorunudur. Dünyada obezite her geçen gün artmaktadır.
Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği Genel Başkanı Necmettin Hüseyin söz aldı.
Atatürk'ün güzel çocukları, Türkiye'nin güzel çocukları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Tabii günün talihsiz konuşmacısı biz büyüklerden bir tanesi benim. Önce bir kenara atılan Sayın Fatih Hacıbedeli. Sayın Başkanım gel yanıma. Hakan Başkanım. Bu kadar emeğiniz geçti. Ben yalnız konuşmam buralarda. Tabii şube başkanlığını, spor kulübü başkanlığını verdiniz ama genel başkanlığı vermemişsiniz. Sevgili çocuklar gelin siz de. Gelin hep birlikte buradan konuşalım. Gelin. Bakın yirmi dört aydır genel başkanlık yapıyorum. Seçime gidiyoruz. Ve yirmi beş yıllık dernekçiyim. Hayatımda hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Bugün çocuklarımıza, Zeytinburnu şubemize, spor kulübümüze teşekkür ediyorum. Çünkü doksan yedi yıldır Türkiye Cumhuriyeti'nin soğuk havalar bile olsa içini ısıtan bu çocuklar eminim yüzyıllarca içimizi ısıtmaya devam edecek. Türkiye Cumhuriyeti baki kalmaya devam edecek. Bu sene derneğimizin yetmişinci yılı. Şunu gördüm, bir yetmiş yılımız daha garantili arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum aileler olarak. Evet, geçmiş yıllarda tabii burada on dört yıldır, on üç on dört yıldır futbol turnuvası düzenliyorduk. Kalıcı bir organizasyonumuzdu. Geçen yıl rahmetli Sabri Başkan anısına yapmıştık. Bu senede iki bin yılında bu derneğin beraber dergisini çıkardığımız sevgili arkadaşım Mustafa Canbaz anısına, demokrasi şehidimiz adına bu turnuvayı düzenledik. Ben size yüz tane bisiklet göndereyim. Çocukları sevindirin. Çocukları sevindirirseniz hem çocuklar sizi alkışlar hem de aileleri alkışlar diyoruz. Kendisine büyük bir teşekkür ediyoruz.
Konuşmaların ardından çocuklara bisikletleri dağıtıldı.
Nasıl bisikletin?
Teşekkür ederim.
Bisikletlerini alan minikler ilk turu attı.
Neredesin Sude? Oo Sude. Bisikletin en güzeli sana geldi. En güzel kızımıza en güzel bisiklet.
Çocukların mutlulukları gözlerinden okunuyordu.